İyi günler arkadaşlar. Şimdi 6-7 kilo kadar sütümüz var. Bunu aldık, kaynattık. Dolapta böyle beklemeye bıraktık yüz tutsun diye. Tereyağı yapacağız birlikte. Kaymağımızı görüyorsunuz. Parçalamak istedim, parçalanmadı. Kaymağımızı böyle derince bir kaseye alıyoruz. Bu kap küçük olacak galiba ama bakalım, deneyeceğiz. Ve bütün kaymağımızı alacağız ve çırpacağız, o kadar. Yüzümüzü aldık. Kabımız biraz küçük geldi. Daha büyük bir kaba geçiriyorum. Ben bu kadar çıkacağını tahmin etmemiştim. Süt çok yağlıymış. Köyden almıştık. Ankara yakınlarında bir köyden. Allah razı olsun. Kadının sütü çok güzel çıktı. Şimdi buna oda sıcaklığında derler ya, hani öyle bir su katıyoruz. 2 bardak. Ve blenderdan çekiyoruz.
Bayağı bir böyle çekeceğiz. Ben fazla ses olmasın diye şey yapmak istemiyorum. Çekilmiş halini biraz sonra tekrar göstereyim. Köpükler oluşmaya başladı. Bakın neredeyse duvarlara da yapışmaya başladı artık, tereyağlar oluşmaya başladı. Biraz daha çekelim. Arkadaşlar oldu tereyağımız, bakın. Suyuyla ayrılmaya başladığı zaman gördüğünüz gibi ayrıldı sulara artık. Biraz daha çırpıp bırakıyoruz. Yağlanmış, çıkaramadım. Bayağı bir gözüne toplanmış. Şimdi süzmeye alacağız. Bir kabımızın içine tülbentimizi koyduk. Altına da bir kap koyduk. Makarna süzgecimizin içine tülbentimizi koyduk. Bakın harika, muhteşem bir tereyağımız oldu. İnsanın kendi yaptığı gibisi olmuyor. Hiçbir yerden bulamadım, alamadım. Marketlerdeki yağlar gerçek değil, güvenemiyoruz. O yüzden her şeyi kendimiz yapalım mümkünse. Gittim Ankara yakınlarındaki bir köyden sütümü aldım. Tereyağımı, peynirimi, lorumu yaptım. İnşallah peynirimi de göstereceğim sizlere sırayla. Bayağı da çıktı. Bu kadar beklemiyordum ben.
Şimdi bunu yıkayacağız. Tertemiz durusu çıkana kadar. Şimdi tereyağımızı yıkıyoruz. Tülbentten kolayca çıktı. Kalanları da şöyle alalım. Neyse, sonra alırız. Tertemiz su kalana kadar ayranından ayırmak deriz bizler. Böyle yaptığınız zaman hem yüzünün tereyağını almış oluyorsunuz hem de kalan yoğurt da size kar kalıyor. Hem de ne yediğinizi biliyorsunuz. Tertemiz. Şimdi altında kalan sütünü de güzelce mayalayacağız. Tertemiz su çıkana kadar. Tabii ki elimizi sabunluyoruz. Sabunladık tertemiz. Bu işlemi yaparken. Çünkü yağ çiğ yenen bir yiyecek. Pişirilmiş genelde yemeklerde. Sadece gördüğünüz gibi kaymağı aldık. Üzerine 2 bardak su koyduk. O kadar. Yani 2 bardak, 3 bardak, onu siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz yağınıza göre. O da sıcaklığında bir su oldu. Ne soğuk ne sıcak. Şeyimizde buzluktan çıkmıştı. Buzdolaptan, buzluktan değil pardon. Normal buzdolabın normal gözündeydi. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Biraz daha yıkayalım. Ters daha da güzel olsun. Dediğim gibi Sadece oda sıcaklığında su koyuyoruz ve blenderla çırpıyoruz. Önce köpürür, sonra yağ kıvamına gelir. Tülbentten süzersiniz böyle, ondan sonra yıkar. Bakın dupduru suyu çıktı, tertemiz. Artık alabiliriz. Bunu da şöyle alırız artık. Peynirimizin son halini göstereceğim size. Şöyle bir şekil vermeye çalıştım. Şöyle bıçakla döndüre döndüre böyle geliyoruz. Başka bir yere. Ucunda kalanı başka bir tabağa alıyoruz. Görsel oluşturmak istedim. Mis gibi tereyağımız hazır. Allah herkese nasip etsin inşallah. Hayırlı günler.